Çekiyorum.
Gir. Ha at öyle. Ha at. Hepsini at. Kalmasın bir tane.
Oğlum düzgün at.
İçeride var kum atıyor.
<laughs> Dur lan. <laughs> O ne lan? <laughs> Selam bir kameraya.
Vallahi atma adam lan.
Lan toz atma.
Dur oğlum.
Ver bana telefonu.
Dur oğlum bir dakika, video çekiyoruz şurada. Ne yapıyorsun Yunus? Ahmet'e bak, Ahmet'e.
Oğlum şuradan yapma lan.
İçeriden çıkan çık. <laughs> Aa, kaçtı kafa
Gir lan.
Vallahi boğuldum vallahi.
Ahmet'e bak, vay çıkan dumanı.
Gir lan.
Dur oğlum biraz dur, vallahi boğuluyorum amına. Yardım. <laughs> Ahmet'in amına.
Lan <laughs> telefonu düşürüyordum. Dur oğlum şöyle çekelim de bak bak dumana bak. Oğlum iyi duman çıkartın da video çekelim lan.
Geç lan içine temizle bu.
Dur oğlum.
Gir temizle.
Vallahi kürek olsun ya, kürek olsun.
Gir temizle lan. Ne kuruyor oğlum, gir temizle.
Lan temizle elinden ha.
Vallahi oraya sokarım seni, orada sikerim. Gir içeri.
Vallahi atarsan.
<laughs> Taş dide amınım toz toprak.
Vallahi biraz dur, vallahi duman çıkar ha.
Lan duman yok, gitti gitti.
Yunus.
Nereye gidiyorsun?
Oğlum adam sen.
Yunus.
Tamam bırak.
Ne?
Hadi eyvallah.
Ay. Bak bak.
Yarrağım mı bana?
<laughs> Lan ne yapıyorsun? Yavaş.
Sikerim tövbe tövbe. Lan lan.
Atma vallahi içeri taşı. Vallahi taşı kafaya yiyin. Bu taşı görüyor musun? Taşı atarım içeri. İçeride canavar var. Dışarı toz toprak atıyor millet. <laughs> Ama çok ciddi taş. Bak hele.
Ne ya?
Bulantı neyim yok amına koyayım. Resmen işte.
Gel lan.
Lan.
Ayıp.
Dur oğlum çekme. Yavaş at lan.
Diyor bu.
Oğlum şunun ağzını temizleyin lan.
Diyor bu. Şimdi bu. Diyor.
Şuranın ağzını temizleyin oğlum, geri sokarsınız içeri bunlar.
Dur vallahi biraz durun da. Biraz dur vallahi dur Ahmet vallahi.
Çıktı gene içeri.
Aa!
Oğlum adam o seni çıktığın deliğe sokar ya.
Temizle!
Yunus adam o seni çıktığın deliğe sokarım.
Kazacağım oğlum kazacağım.
Orayı düzelt lan.
İyi video çekiyorum ama ha. YouTube'da görürseniz şaşırma.
Şart olsun bina yıkılır.
YouTube'a atayım mı lan?
Nasıl atıyorsun lan?
YouTube sayfam var oğlum. He?
Atla.
Atacağım ki. Görürsünüz amına koyayım. Yavaş oğlum. Mağara adam yazacağım şeyin ismine de. <laughs> 2-3 gün içinde YouTube'da şey olur, paylaşılır. Ala, hüla, la yavaş.
Muro Gaming diye bir sayfa görürseniz bil ki benim ayağını çır. Ayağını çır ayağını. Ahmet soyadın neydi? Aa Koçpınar. Yunus soyadın neydi lan? Uğuz mu? Uğuz. Senin adın soyadın ne lan?
Ömer Koçak.
Ömer Koçak içeride faremiz oluyor. Yavaş at döverim. Ve ben Murat Hasan. Yavaş ol oğlum. Kamerada kendimizi gösteriyoruz. Aa.
Vallahi öldüm, vallahi öldüm.
Yok çıkarmıyor.
Evet.
Orayı temizle.
2 dakika.
Oğlum şuralar neyim hep bak bak şurası patlamış ha.
Temizle la.
La yavaş at. <laughs> Abi.
Dur Ahmet, dur işte aman ya.
Vallahi iyi temizle.
<laughs> Oğlum
Amına koru.
Orada
ne yapıyorsun oğlum orayı? Kafayı yedi lan bu spa. <laughs>
orayı düzelt. Genişlet orayı. Şişleri öldür.
Evet fare arkadaşımız görüyorsunuz içeride çok net bir şekilde gözüküyor.
Gel Allah.
<laughs> Gördün değil mi? Nasıl gözüküyor ama. Oğlum ne yapıyorsunuz? Niye gireceksiniz?
Atma buraya. Durun oğlum ya.
<laughs> İçeriden taş fırlıyor, taş giriyor içeri giriyor. Yavaş ol hayvan.
Oğlum batırdınız, dur vallahi dur.
Dur la bırak. Bırak yapsın.
Tamam lan bırakıyorum gayrı lan. Evet.